Akşamlar arkadaşlar. GFS'nin akşam güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, şöyle arkadaşlar baştan alalım ve önümüzdeki günlerde batı ve iç kesimlerde yağışlar görülebilir arkadaşlar. Ardından yine önümüzdeki haftada yağış görünüyor. Özellikle arkadaşlar ay sonuna doğru görüyorsunuz çok kuvvetli bir yağışlı hava dalgası beklendiğini söyleyelim arkadaşlar. Özellikle iç ve batı ve güney kesimlerde çok kuvvetli yağışlar görünüyor. Ardından Karadeniz'e doğru ilerleyen yağışlar <clears throat> görünüyor arkadaşlar ve Aralık ayının ilk haftasında da yine Karadeniz ve İç Anadolu yükseklerinde kar ihtimali olabilir. Evet, ardından arkadaşlar yine Aralık ayının ilk haftası biraz değişken. İnşallah netleştirme aktaracağız. Şu an için oldukça değişken arkadaşlar. Şimdi 850 İPA'ya bakalım. Evet, şöyle 850 İPA sıcaklığımıza bakalım arkadaşlar. Bakalım nasıl durumda. Evet. Evet, şöyle arkadaşlar baş aldığımızda ise ülkemizde oldukça ılık bir hava göründüğünü söyleyelim. Özellikle arkadaşlar uzun bir süredir ılık havanın etkisindeyiz şu an içinde. Şöyle haritamızı bir yenilensin arkadaşlar. Evet, şöyle başa alalım arkadaşlar ve baştan tekrar alalım. Evet, özel görüyorsunuz arkadaşlar, kırmızı renk var, yani oldukça sıcak bir hava beklenirken önümüzdeki hafta normale dönmesi bekleniyor. Önümüzdeki hafta arkadaşlar ılık bir hava görülebilir. Yağış esnasında serinlik görülebilir. Aralığın ilk haftası yavaş yavaş böyle soğumalar görünüyor arkadaşlar. Şimdi şu anda tam netleşmedi ama çok kuvvetli bir soğuk görünmüyor arkadaşlar. Bakalım ardından tekrar bir artan bir düşen sıcaklıklar görünüyor. Şimdi şöyle Avrupa'nın durumuna bakalım arkadaşlar. Evet, Avrupa'nın durumuna baktığımızda ise evet, Avrupa'da arkadaşlar yavaş yavaş evet, Avrupa'nın özellikle arkadaşlar şöyle kuzey kesimi, yani Avrupa'nın batı ve kuzey kesimlerinde yine soğuk havayı görüyorsunuz. Mavi renkler arkadaşlar. Bu soğuklar şöyle kuzeye tekrar gidiyor, geri çıkarken Allah'tan arkadaşlar geri dönüşü var. Tekrar birkaç dönüşün ardından bize bu soğukların gelme ihtimali var arkadaşlar. Yani Avrupa'daki soğukların bir parçasını alacağız gibi görünüyor. Özellikle aralığın ilk haftası. Evet, ardından arkadaşlar tekrar yüksek basınçla havalarımız durulabilir ama şu an için net değil arkadaşlar. Ayrıntılarını inşallah vermeye çalışacağız. Evet, yeni videomuzda inşallah arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.